Değerli dostlar, saygıdeğer büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Şaban Kaya kanalına hoş geldiniz. Sizi sevgi, saygı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün Balıkesir Manyas Süleymanlı mahallesinde 8800 metrekare asfalt yola cepheli güzel bir cevizliğimiz var. Yerimiz burası. Bakın. Efendim 160 taneydi değil mi Serkan Bey?
Evet, 160 tane.
160 tane yetişmiş 12 yaşında Chetner cinsi ceviz ağacı var. Yaklaşık geçen sene 4 ton vermiş. Herhalde biraz daha yetişen ağaçları da var. Onlarla beraber bu sene 5 ton verir diyor. Tabi bu senenin mahsulünü alacak. Bir ay sonra mahsul alınır. Onu almak kaydıyla burayı verecek efendim. Asfalt yola cepheli. Bakın şöyle bir gösterelim. Burası Süleymanlı ile Duraköy arasındaki asfalt yol. 8860 metrekare, çok güzel bir yer. Ağaçlar bayağı büyük efendim. Bakımını da falan yapıyor. Güzel değil mi?
Tabii çok ilgileniyor.
Bayağı.
Çocuk gibi ilgileniyor. İlaçları zaten daha üzerinde.
Su da var değil mi burada?
Su var. Zaten çeltik şöyle her tarafı.
Suyumuz.
Kanal devlet su işlerinin yaptı.
Evet, burada DSİ'nin sulama sistemi var. Şöyle yola cephesi de şöyle geniş. Şöyle bir gösterelim. Bakın. Böyle şu karşıya kadar gidiyor. Böyle bir cephesi var. Cevizler de çok neşeli görünüyor. Bayağı bir cevizleri de gösterelim.
Gösterelim.
Serkan Bey. Bakın cevizler ilaçlamış değil mi onu?
Evet, ilaç.
Evet, ilaç atmış. Ağaçlar bayağı gövdeleri kalın, baksana. Çok güzel. Tabii biraz şey gerekir. Budamak gerekir seneden seneye.
Tabii şeyden sonra bulacak onları verimden sonra.
Şöyle ağaçları gösterelim. Sırayla ekilmiş. Biraz birbirine bazıları girmiş herhalde. Değil mi? Biraz bazıları budanması gerekebilir. Bakın kocaman. Evet, böyle sırayla dikmiş. Bu kısım burada bayağı büyük ağaçlar var. Gösterelim. Şöyle. Bakın cevizler. Bunlar herhalde borular var burada, damlama.
Borular alttan döşeme Şaban Bey.
Alttan mı?
Evet, bakın şurada. Alt sistemler hepsi.
Evet. Alttan boruları döşemeli diyorsun.
Evet, evet. Hepsi her ağacın dibinde şey vardı, sulama sistemi.
Şöyle bir gösterelim.
Şöyle fiskiyeler.
Bakın. Bunlar fiskiye mi?
Evet abi.
Evet, yer dümdüz bir yer.
Asfalt yola cepheli bir yer. 12 yaşında ağaçlar. Şöyle gösterelim bakın. Burada da yine boru sistemi. Burayı tel yapmış.
Yan tarafı da yol.
Evet, yan tarafı da yol değil mi? İki taraftan da yolu var. Bakın burası da resmi yol. Bu 3 yaşında, 3-4 yaşında dediği ağaçlar da bunlar.
Bunlar yeni dikilen ağaçlar, evet. Evet. Evet.
Bunlar da başladı verime.
Evet.
Böyle bir bu sıraya da böyle ekmiş.
Aynen.
Şu kısmı bir daha gösterelim. Bakın geldiğimiz nokta buradan ağaçlar sırayla 160 tane ağaç var. Demek ki bunlarla beraber belki 160'tır değil mi?
Olabilir, evet.
Bu 3 yaşında.
Hepsi içinde. Bunlar toplulaştırmadan sonra birleşen tarla herhalde. Ondan sonra ekmiştir bunları.
Bir de şuradan gösterelim yoldan şöyle. Bakın burası da yol. Asfalt, şurayı gösterelim. Bakın biz az önce şuradaydık. Oradan içeriye doğru girdik. Buradan yine burası da resmi yol. Yani her iki taraftan yol. Hemen orası da pompaj sistemi DSİ'nin. Yani su sorunu yok. Zaten sistem hazır. Suyunuz var. Zaten ağaçlardan da belli oluyor değil mi?
Evet.
Su oldu mu ağaçlar nasıl güzel oluyor.
Evet.
Tam merkezi konumda. Ulaşım sorunu hiç yok.
Hiç yok.
Asfaltın kenarında. Köye 1 kilometre, 1-1,5 kilometre efendim. Ve
İçinde yemiş ağacı var. Aşağı tarafta elmalar var.
ekstradan değil mi şeyler de var.
Evet.
Güzel. Yer çok güzel. Çok düzgün bir yer. Dümdüz bir yer. Tabii ihtiyacı var, ondan satıyor değil mi?
Ya evet, hem ihtiyacı var hem artık uğraşmak istemiyor yaşından dolayı.
Değil mi?
O yüzden satmaya karar vermiş.
Evet. Şimdi burayı bir de drone ile çekelim. Şöyle üstten de bir gösterelim. Ovanın içerisinde. Bakalım burayı kim alacak? Parası olan alır değil mi?
Evet. Para kimdeyse o alır.
Evet.
Kaçırmamalarını tavsiye ederiz.
İnşallah güzel, güzel bir yatırım. Yani yaklaşık 5 ton almış olsa ne kadardan vermiş?
30-35'ten verse
30 liradan verse.
150-160 mı yapıyor?
Ha, o geçen sene 120 bin lira mı almış?
Aynen öyle de 120 bin lira. Bu sene de 120 bin lira alırım demek istedi.
Ha, 120 milyar para, 120 bin lira iyi para yani.
Ama iyi para tabii.
Demek ki 3 senede iyi bakarsan 3 senede 4 seneyi buldurmaz belki de.
Buldurmayabilir. Hadi masraflarını çıkar 5 senede ya.
Çıkarsa 5 senede parasını çıkarır.
Aynen. Evet.
Zaten ana asfaltın boyunda böyle bir yer nereden baksanız boş boş bile alsanız 30-40 liradan aşağı değil.
Olamaz.
Bulamazsın yani 30-40 lira. Bu da dönümü 50 liraya geliyor. 400 bin lira istiyor buraya mal sahibi. 8800 metre. Hadi 800'ü saymasak 8 dönüm 50 bin liradan. Yani neredeyse tarla parası. Bu 12 yaşında ceviz ağaçları yetişmiş. Nereden bunu, değil mi?
Tabii ki.
Bunu yetiştirmek, bakmak, bunlar hep mesele. 12 yaşına getirmek bir İnsanın ömrünü harcar yani.
Evet.
Evet, burası kim tarafından satılıyor?
Şaban Kaya tarafından.
Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Son kez şöyle bir etrafı bir gösterelim. Üst tarafta orman herhalde.
Evet, orası da var.
Bir yurdun ozanları susturulursa ezanları da susturulur ozan. Vurasın kopuzun tellerine ki bizi susturamayacaklarını da, durduramayacaklarını da iyice bellesinler.
Eyvallah beyim.
Sancağını dağa taşa öptürüp, duman gibi şu dağları bürüyün. Deryalara selam resmi yaptırıp, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Yürüyün Alplar yürüyün, yürüyün Alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Baş eğdi bak oklarının sesine, ya dellerin yıldırımı şimşeği. Çöller gibi kurumağa başladı seni gören cellatların bileği. Yürüyün Alplar yürüyün, yürüyün Alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün.
Karşıdaki duman çıkan bacadan sen gelmeden iniltiler çıkardı. Gecikseydin mazlumların feryadı, yeri gökü kainatı yakardı. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün. Duman gibi şu dağları bürüyün, göklerdeki bulut gibi yürüyün. Yürüyün alplar yürüyün, yürüyün alplar yürüyün.
Yürüyeceğiz. Biz ki göğü çadır, güneşi bayrak bellemiş yiğitlerin torunlarıyız. Arkamızda binlerce yıllık şanlı tarihin rüzgarı vardır. Bu rüzgar bizi imanımızla, inancımızla daha binlerce yıl ileriye taşıyacak. Yürüyeceğiz. Her adımımız zalimlerin başını ezecek.